Merhaba arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi bu hafta uzun sürece ve yoğun sürece benziyor. Hafta sonundan başladık bakalım. Biliyorsunuz SPK yeni bir halka arza onay vermişti. Empa Elektronik. İlk izlenimler güzel. İlk izlenimler güzel. Yani anlaşılan o ki biz bu şirketi de halka arza katılıp o uzun vade portföyümüzün içine ekleyecek gibiyiz. Uzun vade dediğimizde hani 6 ay 1 yıllık bir süreç. Empa Elektronik'in şöyle bir full bilgilerine bakalım mı? Full detaylı bilgilerine bir girelim sizlerle. EMPAE kısa kodu ile 19-20 Şubat bu hafta Perşembe Cuma günü talep toplaması yapılacak arkadaşlar. Saat 9 ile sabah saat 9 ile akşamüstü 16, 17, 18'e kadar bazı bankalar devam ediyor ve bazıları da öğlen saatlerinde ekranı kapatıyor bakın arkadaşlar. Cuma gününe kalmayın. Perşembe günü başvurunuzu yapın. Cuma gününe kalsanız da sabah saatlerinizi başvurun yapın, bitirin. Katılım endeksine uygun. Bak burası iyi. Yeşil yapmışız zaten bakın görüyorsunuz. 22 TL fiyattan %36 iskontolu hali bu. Bakın aracı kurum Halk Yatırım normalde bu şirketin fiyatını 34 lira 38 kuruş bulmuş. %36 iskonto yapmışlar. 22 TL'ye denk gelmiş arkadaşlar. Güzel. T1 T2 bakiye kullanılamaz biliyorsunuz. Bireysel eşit dağıtımlarda T1 T2 bakiye yok. Yani Perşembe günü aynı gün sattığınız hissenin parasıyla aynı gün içinde başvuru yapamazsınız. Beklemeniz lazım. Çarşamba günü sattığınız hissenin parası cuma günü hesaba geçiyor ya, o zaman başvuru yapabilirsiniz. Halka arz menüsünden başvuru yapacağız. Normal tamam eşit dağıtımda olduğu gibi hisse alım menüsünden değil. Halka arz menüsüne gireceğiz. Orada talepte bulunacağız. Bireysel eşit dağıtım demiştik. Yüksek başvuru yok arkadaşlar. Son halka arzlarımızda yüksek başvurular revaçtaydı. Bu şirkette yüksek başvuruya oransal yok. Yurt içiye bireysele %60 ayrılmış. 22 milyon 800 bin lot. O da 501 milyon TL'ye denk geliyor. Yurt içi kurumsala %40 ayrılmış. 15 milyon 200 bin lot. O da 334 milyon TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Gelelim dağıtılacak lot miktarına. Sermaye arttırımı 29 milyon lot. Yani 638 milyon TL'si şirketin kasasına girecek. Burayı yeşil yapmışız zaten. Ama kırmızıları görüyorsunuz arkadaşlar ya. Ortaklar hep satıyor. Yani bu kadar yarın yokmuşçasına satmanın mantığı nedir ben anlayamadım. 3 milyon 864 bin lot. 2 milyon 30 bin. 762 bin. Hani tamam öyle ahım şahım çok değil. Şunların hepsini topladığımızda 9 milyon lot ediyor. Vural Akman, Mehmet Oktay Horsanlı, Dursun Gedikoğlu, Cengiz Şen, Tülay Akman, Fügen Akman, Gökhan Şevket Akman, Nilüfer Akman, Meriç. Bunlar hep satıyorlar.
Umarız bu sattıklarını fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler olarak kullanırlar. Bakın şurada da yeşille yapmışız zaten. Önce söyleyelim hadi. Brüt halka arz gelirinin %20'si ile 30 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulayacaklarmış. Yani %20'si de hemen hemen değil mi? 9 milyon lota denk geliyordur. Arkadaşlar şirketin piyasa değeri 3 milyar 700 milyon TL. %22.35 halka açık olacak. 836 milyon TL'lik bir halka arz geliri var. Güzel. Küçük bir tahta. Büyük değil. Yani hoşumuza gider. Severiz küçük tahtaları. Gelen parayı ne yapacaklarmış? Teknolojideki yeni alanlara yatırım, araştırma geliştirme faaliyetleri %40. Güzel. Bölgesel satış pazarlama yatırımı %15. Güzel. İşletme sermayesi %30. Yani kasaya koyacaklar. Ve finansal borç ödemesi var. Ne yazık ki o da %15 olarak karşımıza çıkıyor. Şunu da yeşil yapayım da Ar-Ge faaliyetleri bizim için iyidir. Ama şu finansal borç ödemesi pek iyi değil. Ama genele baktığımızda 836 milyonun yaklaşık işte 100 milyonu mu yapar? Hemen hemen. 100 milyon kadar bir borç ödemesi yapacaklarmış. Ama şurada da göstereceğim şimdi, kısa vadeli borçlar az arkadaşlar, sıkıntı yok. 170 milyon TL'lik bir şirketin sermayesi olacak halka arzdan sonra. Elektronik sektöründe faaliyet gösteriyor. 107 FK. Biraz çok değil mi ya? Fiyat kazanç oranı %107'ye çıkıyormuş. Piyasa defter değeri 3.82. 2023, 24, 25 yılının 3 çeyreğinde ne yapmışlar? Dönen varlıklar 1.8 milyardan 1.4 milyara, oradan da 1.3 milyara gelmiş. Duran varlıklar 16 milyon TL'den 31 milyon TL'ye, oradan da 85 milyon TL'ye. Yani milyon az duran varlık ama bayağı arttırmışlar 3 yılda. Toplam varlığı da 1.8, 1.4, 1.4 milyar devam etmiş. Geldik can canlı noktaya. Bakın kısa vadeli borçlar 804 milyon TL'den 466 milyon TL'ye düşmüş. Oradan da 429 milyon TL'ye düşmüş. Borçları kapatıyorlar. Uzun vadeli borçlar 4 milyon TL'den 3 milyona gelmiş. Sonra 27 milyona çıkmış. Uzun vadeli borç candır. Sıkıntı olmaz. Uzun vadeli olsun, bizim olsun. Öz kaynaklar 1 milyar TL'den 971 milyon TL'ye düşmüş son 3 çeyrekte. Hasılata baktığımızda 4.8 milyar, 3.3 milyar, 2.4 milyar hasılat düşmüş son yıllarda. Esas faaliyet karı 943 milyondan 466 milyona, oradan da 333 milyona düşmüş. Bak burası da biraz allengirli. Dönem karı da 292 milyondan 84 milyona, oradan da 30 milyona düşmüş. Hep düşmüş ya. Burası iyi değil. Bakın. Madem iyi değil, al sana kırmızıyı çakalım. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Az önce bahsettiğimiz gibi brüt halka arz gelirinin %20'si ile 30 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulayacaklarmış. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacak, ortaklar pay satmayacak, patron pay satmayacak gibi. Bunlar, buradaki ortaklar biz değiliz. Şimdiki ortaklardan bahsediyor. Halk Yatırım Konsorsiyum lideri arkadaşlar, şuradaki bankalar ve aracı kurumlardan başvurunuzu yapabilirsiniz. Kırmızı olanlar yok ve yine Ak Yatırım yok. Akbank yok. TEP yok bildiklerimiz. Hani destek yok. Ama diğerleri, katılım bankaları hepsi var. İş Bankası var. Garanti var. Halk var. Yapı Kredi var. Güzel. Diğer bankalar var. Sadece Akbank yok. Orada biraz sıkıntı olabilir. Ona dikkat etmekte yarar var. Empa Elektronik dediğimiz gibi Perşembe, Cuma günü talep toplama sürecine girecek. Bireysel eşit dağıtım %60'ı bireysele, %40'ı kurumsala ayrılmış. İskontosu güzel, katılım endeksine uygun güzel. Hani son halka arzlarımızda tavan serisi güzel gidiyor. Bu da devam edecektir. Sıkıntı olmayacaktır. Büyük ihtimal ben bu şirkette de hani bir 6 ay 8 ay sanki satmam gibi geliyor bana. Daha durun, detayları gelecek, daha konuşacağız. Çok önümüzde daha günler var, saatler var, yorumlar gelecek, yorumlara bakacağız. Ama biliyorsunuz benim 2026 yılında gelen 4 tane şirketi satmıyorum, tutuyorum. Yani ufacık bir ekleme yaptım. Bunda da satmayız halka arzdan aldığımız lotları. Belki fırsat verirse ufacık bir ekleme yaparız. Bak Netget eklemek için bana halen fırsat vermedi. Onu da tutuyorum. Ama onu öyle 6 ay 8 ay değil, onu portföyüme koydum. Uzun vade portföyüme ellemeyeceğim. Empa Elektronik'i de büyük bir ihtimal şimdiki ilk izlenimlerime baktığımda daha bu şirket ne iş yapıyor, neler yapıyor onları da paylaşacağım sizlerle. İlk izlenimler güzel. Sıkıntı yok. Yani en azından bir 6 ay 8 ay bir şans tanıyabiliriz. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.